Evet arkadaşlar, ne zamandır video koyamıyorduk. Yine değişik haller, değişik başımızdan geçen olaylar var. Ancak bugün böyle bir değişik bir muhabbet denk geldi bize. Bir açılış var. Ben motorculuğu bıraktım ama motor beni bırakmıyor yani. Yine çağırdılar sağ olsunlar. Şimdi yavaş yavaş giriyorum içeri, bir bakalım. İçeride dükkanda neler var neler yok. Bir görelim. Bayağı kalabalık gördüğünüz üzere. Çetin Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Metin Bey merhabalar.
Metin. Eren Bey.
Abi merhaba. Erhan abimiz Mudanya'nın müdavimlerinden, eski müzisyenlerinden.
Fazla Eren Bey.
Evet, içeri girelim bakalım neler var neler yok. Gördüğünüz üzere motosiklet ekipmanları, koruyucu dizlikler, ön camlar, kasklar, arka çanta, açık kasklar, kapalı kasklar, koltuk petleri. Eski motorcu adam tabi başka oluyor. Tıkır tıkır söylüyor size ne var ne yok. Hayırlı olsun, kolay gelsin. Güzelyalı'da Bag Moto. Ana caddenin üzerinde. Kapalı eldivenler, kevlar kaplamalı olanlar, açık eldivenle parmaksızlar var. Evet, burada montlar, kasklar yine. Tabi fiyata göre, ona göre kalite, çeşitlilik oluyor. Motocross kaskları mevcut. Yalnız montlar falan canavar gibi arkadaşlar. Motorcular için bulunmaz nimetler bunlar yani. Bufflar var. Gayet de güzel yani. Neymiş lan bu?
Evet arkadaşlar. Bugünlük böyle yani. Şimdi aramıza Güzelyalı Sürücü Kursu'nun efsane hocalarından Oya Hanım katıldı. Oya Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Ne var ne yok? <laughs>
İyiyim, sizde ne var ne çok?
Oya Hanım'dan izin aldık. Küçük bir röportaj yapabilir miyim sizinle dedim. Evet dedi. Ona devam ediyoruz. Yalnız Çetin Bey tabii bize müsaade ederse.
Efendim?
Çetin Bey diyorum müsaade ederse bize küçük böyle bir söyleşi, bir röportaj yapayım size dedim ama şimdi
Bu gürültüde de duyulur mu artık?
ya duyulduğu kadar. Olduğu kadar. Yani en azından şu elimizdeki şeyleri falan. Nedir elinizdeki efendim?
Numaralar. Üzerine numara yazan bir kağıt bu.
Ne numarası? Ne işe yarayacak?
Çekiliş varmış.
Evet arkadaşlar, çekiliş az sonra çekiliş olacak.
Efendim, yeni gelen konuklarımızdan bilet almayanlar varsa ücretsiz biletlerini buradan alabilirler.
Evet. Evet, biz biletlerimizi aldık. Kask çıkacak bize. Biz de hocamızla beraber direksiyon eğitimine girdiğimiz zaman kasklarımızı takacağız.
Birazdan çekilişimiz olacak.
O şekilde. <laughs> Evet, hayırlısı olsun bakalım.
Tüm motorcu arkadaşlarımızı bilet almaya davet ediyoruz. Bilet almayan konuklarımız yeni gelen
Çok güzel ikramlarımız vardı burada.
bilet almaya kalmadıysa çekilişe başlıyoruz.
Çetin ve Metin sağ olsunlar bütün ikramları yediler. Hiçbir şey bırakmadılar. Hocam ne yapacağız biz bunları? Doymak bilmeyen adamları ne yapacağız?
Bilet almayan varsa lütfen gelip buradan ücretsiz alabilir.
Evet. Elde biletler bekliyoruz.
Yine iki tane var. Biri böyle, biri böyle. Aa, maşallah üç tane.
Hocam kaç tane aldınız siz öyle?
3 tane.
Çekilişe başlıyoruz.
Ağır eleman olduğu için hocam tabii.
İlk numaramız
Evet, çekiliş başladı. Bakalım çekilişin sonunca neler alacağız ya da neler kaybedeceğiz göreceğiz. Evet, çekiliş sona erdi. Bize hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Yok, Oya Hanım'a bir şey çıktı. Oya Hanım pizza indirimi mi kazandı? Çikolatalı pizza kazandı Oya. Bizim masada.
Bizde bir şey çıkmadı. Boş.
Evet, kamyonumuza eli boş döneceğiz.
Emin altında zaten. Sahibi de burada diyor ki ben sana zaten yaparım diyor.
Hala kağıdı tutuyor. At lan at. Bitti. Bitti, kağıdı tutma elinde. Çekiliş. Hayırlı olsun.
Al al hepsini al.
Buyurun buyurun al al.
Hepsini al.
Hayırlı olsun. Sen ne aldın?
Çikolatalı pizza. Saati ben alayım. Kol saatini bana ver.
Bakıyor bak. Bakayım sen.
Valla vaziyetler böyle paşalar. Görüşmek üzere.